Merhaba arkadaşlar, Zehra'nın Örgüleri Esra'nın Mutfağı sayfasına hoş geldiniz. Bugün patatesli poğaça tarifi de paylaşacağım sizlerle. Öncelikle malzemelerine geçmek istiyorum. bir su bardağı ılık su, iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvıyağ, bir yemek kaşığı şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş maya, iki yumurta akı, yumurta sarısını ayırttım üstleri için ve bir kilo un. Unu yavaş yavaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Ee, un hariç diğer malzemeleri alıyoruz kabımıza. Arkadaşlar şu an patates iç harcını yapıyorum. Ee, iç harcı için biraz sıvıyağ ekledim. Ee, çitledim oldum. Patatesleri yıkayıp e, tencereye aldım. Üzerine tuz, pul biber ve nane ekledim ve kavurmaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, mayalanan hamurundan eşit şişede bezeler alıyoruz. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti, patatesli poğaçalarım. Bu tariften üç tepsi poğaça çıkıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Zehra'nın Örgüleri Esra'nın Mutfağı kanalını takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.